Cumhuriyet orduları, Cumhuriyeti ve kutsal topraklarını güvenle koruma ve savunmaya yetenekli ve hazırdır. Yıldırımlar yaratan bir ırkın torunlarının yetiştiği bu vatan üzerinde sönmeyen güneş, kartalların yuvası Kara Harp Okulu. Burası Kara Harp Okulu. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le daha nice değerli komutan ve devlet adamını mezun eden ilim ve irfan yuvası. Laik ve Demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne gönülden bağlı subay adayları burada eğitim öğretim görüyor. Ve okulu bitirip teğmen rütbesi takıncaya kadar tek bir adla anılıyorlar: Harbiyeli. Sevgili seyirciler, geleceğin komutanlarının yetiştiği bu ilim ve irfan yuvası Kara Harp Okulu'nu ve içinde bulunduğu alanı gelin şimdi hep birlikte gezelim ve programımızın kısıtlı süresi içinde Harbiye'yi ve burada eğitim öğretim gören Harbiyelileri daha yakından tanımaya çalışalım. Kara Harp Okulu'nun ana yerleşkesi başkent Ankara'nın kalbinde geniş bir alanı kapsayan bölgede bulunuyor. Okulun karargah binasına Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş destanı olan, Kurtuluş Savaşı'na katılan komutanların anısına yapılan anıt yoldan geçilerek ulaşılıyor. Bu tarihi yolda Mareşal, Orgeneral ve Korgeneral rütbesindeki 32 komutanın büstü bulunuyor. Anıt yolun bitiminde tüm ihtişamıyla Atatürk ve Harbiyeli anıtı karşılıyor bizleri. Anıttan kısaca söz edelim sizlere. Anıt 24 metre yüksekliğinde ve 6 metre genişliğinde. Üzerinde bulunan 550 rölyef ve figürle Türkiye'nin en büyük, dünyanın dördüncü büyük anıtı olma özelliğini taşıyor. Anıtın heykeltıraşı Profesör Tankut Öktem.
Bu okuldan mezun en büyük harbiyeli Mustafa Kemal Atatürk'le, onun izinden ilerleyen harbiye mezunu subayları ve Atatürk'ten yansıyan fikir ışıklarıyla aydınlanan, güçlenen, onun ilke ve inkılapları etrafında bütünleşen, kenetlenen tüm harbiyelileri temsil ediyor Atatürk ve Harbiyeli Anıtı. Anıt genel olarak 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, tarihin binlerce yıllık derinliğinden gelen, yüce Türk milletini temsil eden ulu bir çınar ağacını ifade ediyor. Bu bölümde Mustafa Kemal'in 1283 öğrenci numarasıyla Harp Okulu'na girişinden itibaren kazandığı başarıları ve zaferleri anlatan figürler yer alıyor. Anıtın ikinci bölümünde en önde Mareşal üniformasıyla abideleşen Atatürk ve onun izinde ilerleyen subayları temsil eden figürler bulunuyor. Anıtın kule üzerinde yer alan bölümünde ise 3 metre boyunda bir Atatürk maskı 539 harbiyeli figürüyle çevrelenmiş. Anıtın hemen yanında bulunan karargah giriş kapısı, Şehitler Kapısı olarak anılıyor. Harp Okulu'ndan mezun olmuş, Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda, Kore'de, Kıbrıs Barış Harekatı'nda ve bölücü terör örgütüne karşı sürdürülen iç güvenlik harekatlarında şehit olan bütün subayların anısını yaşatmak için Şehitler Kapısı denmiş buraya. İsimleri buradaki mermer levhalara tek tek yazılarak ölümsüzleştirilmiş şehitlerimiz. İşte bu anıtlarla birlikte okul arazisi içinde bulunan bir başka anıtsa Harbiyeli Şehitler Anıtı. Kara Harp Okulu mezunu bütün şehitlerin anısını yaşatmak amacıyla Tahkimatlı Tepe'de inşa edilen anıt 80 bin metrekare alanda 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm zafer sütunları ve Harbiyeli subayların heykellerinden meydana geliyor. Ellerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref timsali sancakla zafer sütunlarının arasından ileri atılan 5 subay, vatan için her an can vermeye ve yeni zaferler kazanmaya hazır olduklarını ifade ediyor. İkinci bölüm binlerce ladin ve sedir ağacıyla diplerine şehitlerin isimleri yazılı plaketlerden oluşuyor. Bu bölüme Ölümsüzlük ve Ebediyet Yolu ismi verilmiş. Daralarak 17 metre yüksekliğe ulaşan sütunlarla şehitlerimizin ruhlarının göğe yükselişini ve Türk milletinin şehitlerine şükranlarını ifade ediyor bu bölüm. Üçüncü bölümse tören ve zafer alanları. Merdivenlerin sağında ve solunda bulunan duvarlarda, Kara Harp Okulu kurulduğundan bugüne kadar gerçekleşen Türk zaferlerini temsil eden üçer adet rölyef bulunuyor. Yine merdivenin her iki tarafında bulunan birer aslan heykeli, Türk ordusunun gücünü ve kahramanlığını sembolize etmekte.
Sayın seyirciler, Harbiyeli Şehitler Anıtı halkımızın ziyaretine de açık. Pazar günleri sabah saat 10 ile akşam saat 16 arasında vatandaşlarımız anıtı ziyaret edebilirler. Bu anıtlarla şehitlerimizin ruhları, Türk milletiyle ve onun ayrılmaz parçası Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları ve genç harbiyelilerle gerçek anlamda bütünleşmiş. Bu anlamlı bütünleşme, yüce ulusumuzun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğinin en büyük güvencesi haline gelmiştir.